Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, videolarımızı takip eden dostlarımız varsa eğer, tavukları biz uzun bir süre içeriye kapamıştık. Şimdi e, dışarıya saldık. Dışarıya salmamızdaki sebep havaların birkaç günden beri sıcak ve güneşli gitmesinden dolayı bahçe e, çamur olma olayı kalktı. E, toprak kurudu ve tavuklar rahat bir şekilde daha gezinsinler, daha kendilerini güzel hissetsinler, keyifli hissetsinler diye de böyle bir saldık onları. Geziyorlar. Öyle zaten yem vakitleri geldiği için de şimdi benim için <laughs> geldiler, yem vermediğim için de tekrardan içeriye dönüyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, tavuklarımız e, Allah'a şükür şu anlık hallere, vakitleri yerinde. İnşallah da böyle devam ederler. Yumurta verimi aşağı yukarı yüzde elli yüzde altmış dolaylarında. Yani bu iki aydan beri böyle bir durum vardı. E, ben işte on günlük, yirmi günlük ve bir aylık kaç para kazanıyoruz gibisinden şeyler, e, videolar çekmiştim. Onları da tekrardan izleyebilirsiniz. Şimdi benim değineceğim bir husus arkadaşlar. E, şimdi bundan bir önceki videoda verim eşittir para yazmıştım. Ama bazı insanlar buna şey yapmışlar. İşte verim olmadan da para kazanabilirsiniz diye. Şimdi haklıdır belki, bilmiyorum. Ee, daha fazla bilimsel çalışmalarla, daha fazla Ar-Ge çalışmalarıyla belki verim olmadan para kazanılabilir. Ama nasıl kazanılabilir bilmiyorum. Yani bu yumurtalar eğer yumurtlamazsa, tavuklar yumurtlamazsa yani nasıl para kazanacağız arkadaşlar? Böyle de bir durum var. Ben diyelim günde elli yumurta alıyorsam ama ben tavukları beslemedim etmedim, yumurta yeminden kıstım, besininden kıstım. Günde on yumurta alıyorum. on yumurtayı ben tanesini beş liradan mı satayım ki daha fazla para kazanayım? Bu olayı bilmiyorum. Her zaman arkadaşlar e, tavuğunuzu besleyeceksiniz. Karnları doyacak. E, vitamin, mineral ve yem oranını çok düzgün ayarlamanız gerekiyor. Yaz ve kış olarak e, arpa miktarını, buğday miktarını çok iyi dengelemeniz gerekiyor. Bununla alakalı da zaten yine e, daha önceki videolarımda direktifler verdim. İsterseniz şimdi biraz kümese geçelim. Kümeste sohbetimize devam edelim. Şimdi arkadaşlar kümese girdik. Ee, görüyorsunuz biraz kümesin içerisi karanlık. Şu anda yem vakitleri geldiği için de biraz e, ayaklarımın ucunda duruyorlar doğal olarak. Şimdi biraz kümesimizde gezelim arkadaşlar. Kaçalım bakalım, kaçalım, kaçalım. Geçen gün yeni bir suluk yapmıştık arkadaşlar. Ee, satın alınan sulukların çoğu bozuk çıktığı için biz de çareyi bunlardan yana bulduk arkadaşlar. Görüyorsunuz ee, kaç litrelik bu, on veya on beş litrelik bir kova. Altından bir delik deldik ve e, altına bir tepsi koyup suluk olmasını sağladık arkadaşlar. Burada bir tane daha suluk var ama Tam randımanlı çalışmadığı için pek kullanamıyoruz. E, bunlar da genelde fabrikasyon üretimi midir nedir bilmiyorum. Biraz sıkıntılar var. Yani o yüzden biz de çözümü ondan yana bulduk. Tabii büyük, güzel. Buna su doldurduğun zaman sabahtan akşama kadar anca bitiyor. Güzel bir suluk sistemi. Lakin işte işlevini yerine getirmediği için de pek yararlı olmuyor. O yüzden biz de e, kümesimizdeki şeyi ondan yana bulduk. Şimdi arkadaşlar, biz kümesi sık sık temizliyoruz. Sık sık gübre çıkartıyoruz ve bu gübreyi nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Bununla alakalı biraz konuşmak istiyorum. Ben de bununla alakalı biraz e, çalışmalara başlamak istiyorum. Bu çalışmalar nedir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tavukların gezdiği yerlerde bazı gübre birikimleri olabiliyor. Bu gübre birikimlerinden de insanlar bir şekilde para kazanabiliyor. Yani diyorlar yani hayvanın pokundan bile para kazanıyorlar. Harbiden bu işi kısmetse gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Peki nasıl gerçekleştireceğiz? Ee, biraz ondan bahsedeyim. Şimdi öncelikle arkadaşlar, e, eğer zemininiz beton tarzı yerse gübre çıkarımı daha kolay olacaktır. Ama bu gübreyi nasıl işlememiz gerekiyor? Nasıl e, çaba sarf etmemiz gerekiyor? Biraz bundan bahsedeceğim. Öncelikle çıkardığınız gübrelerin kuruması lazım. Yani ıslak zeminde kalmaması lazım. Şu an bizim çıkardığımız gübreleri de birazdan göstereceğim. Genelde yağmura maruz kaldığı için bunlar daha ıslak oluyor. Yani her temizlenen şey üstüne, her temizlenen gübre direkt üstüne geldiği için e, biraz pestil tarzında oluyor. Ama bunu nasıl değerlendiririz derseniz e, olay şu arkadaşlar. Bunları kurutup eliyorlar ve eledikten sonra belirli bir miktar bekletip e, fidanların diplerine çok az oranda konuluyor arkadaşlar ve çok sağlıklı olmasını sağlıyor. Yani bunları serada, fidan yetiştiriciliği veya meyve yetiştiriciliği dostlarımız bunları çok iyi yapabilirler. Ee, bu işi eğer tavukçuluğa başlayacak olan veya tavukçuluğu şu an yapan arkadaşlarımız varsa bu işe de girmeyi planlıyorum arkadaşlar ben de. Yani bugün böyle bir düşünceye kapıldım. Ee, geçen günde bir haber okumuştum. O haberden de biraz etkilendim yani. Ondan dolayı da bu işe girmeye karar verdik. Bakalım eğer bu işi başarabilirsek bunun satıcısını, e, gübrenin alıcısını da bulabilirsek nasıl olduğunu çok iyi araştırmamız gerekiyor tabii ki. Çünkü e, en hafif bir hata veyahut e, gübredeki sıkıntı belki fazla konduğunda bazı bitkiye belki onun yakmasını sağlayacaktır. Çünkü tavuk gübresi çok etkili bir gübredir. Ondan dolayı. Şimdi isterseniz o çıkardığımız gübrelerin yanına geçelim arkadaşlar. Sonra videomuza devam edelim.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çıkardığımız e, gübrelerin bir kısmı burada duruyor. Gördüğünüz gibi biraz samanlı çünkü beton olan kısma çok saman koyduğumuz için ondan dolayı da böyle e, büyükbaş hayvan gübresi gibi gözüküyor. Zaten elenmesinin en büyük sebeplerinden birisi de e, gübre harici maddelerin şeyde olmaması. Burada gördüğünüz gibi daha eski olan gübreler var. Burada da e, daha yeni olan malzemeler var, gübreler var. Şimdi bunların üst üste üst üste birikilmesi sonucu bunları arkadaşlar kurut, kurutup yakmasını sağlıyoruz. Peki bu kuruduktan sonra da düzgün bir şekilde eleyip e, paketlendikten sonra veyahut kilogramına göre e, çeşitli isteyenlere bu verilebiliyor. Tabii ki kilogram fiyatı ne kadardır, ne değildir bunu tam araştırmadık. Tam nedir, ne değildir bilmiyoruz. Lakin e, bu eğer gübre alımı yapacak olan, meyveyle uğraşan, meyvecilikle uğraşan, ağaç işleriyle uğraşan ya da tarımla uğraşan dostlarımız varsa bizimle yorumla iletişime geçsinler ya da Instagram sayfasından yazsınlar. Yani gübreyle lazımsa eğer üretip biz kargo ile bile yollayabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Onun işlemini, planını yaparız. E, uygun fiyattan da Türkiye'nin her yerine yollarız arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. İsterseniz tekrardan e, bir kümese doğru geçelim. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kümesimizde havada bugün gayet güzeldi. Bir haftada güzel gösteriyor. Böyle de kümesimizin içinde kapanışı yapalım arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine tavuk gübresiyle alakalı olan bilgileriniz varsa eğer bize sunun, konuşalım, tartışalım, biraz bilgi sahibi olalım. Ben de tavuk gübresiyle alakalı olan içerikleri sizle e, yine paylaşmaya ve araştırmaya devam edeceğim. E, eğer biz bu işten, yumurtadan para kazanıyorsak bundan da para kazanabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Sağdan ve soldan diğer videolarımızı, ortadan da abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.